Filtre makyajımı seçeyim. Nemlendirici süreyim mi? Işıltılı baz süreyim mi? Tamam. Şimdi dağıtıyoruz. Valla sürdüm bu arada. Kapatıcı süreyim mi? Tamam. Beaulis'in bu kapatıcısını kullanacağım ama numaram silinmiş maalesef. Bulamayacağım. Burası kapatıcı, burası kontrol olan bir şey. Şimdi bunu fırçayla dağıtayım mı? Ya. Süngerle dağıtayım mı? Tamam. Şimdi şu yeni çıkan cream bomblardan süreceğim. beş yüz elli yedi numara bu arada. Aslında şu an yazısı silindi. Neyse bunu kullanayım mı? Hmm. O zaman aynı markadan gidelim. Beaulis'in dokuz yüz Pink Sakura'sını deneyebilirim şu. <laughs> Peki şu pastellerden elli üç numara kullanabilir miyim? Bu bayağı bir turuncu oldu. Şimdi elli beş numarasını kullanabilir miyim? Hızlıca bir şu kapatıcını sürmüştük ya. Kontürünü sürebilir miyim? Far paletinden far süreyim mi? İstemiyorum ama. Ya of. Farkındaysanız benim istemediğim şeylere evet diyor. İstediğim şeylere hayır diyor. O kadar şey istemiyorum. Şunu sürebilir miyim? Şu rengi. Peki bunu sürebilir miyim? Peki şunu sürebilir miyim? Tamam. Bak şansını iyi kullan. Uçlarını highlighter daha güzel olsun diye beyaz sürebilir miyim? Fırça değiştiriyorum. Şununla yapacağım. Ee, çünkü daha iyi olur. İdare, idare edelim. Highlighter hayır derse bunlar var. Göze geçtiğimize göre highlighter'a geçebiliriz. Bu highlighter'ımı sürebilir miyim? Bak çok güzel. Bunu geçerli bir sebep olarak kabul etmiyorum. Peki. Bak bunun alındığına hayır dedin ama bak burada da highlighter var. Çok güzeldir. Bak beğenirsin. İlk defa deneyeceğim. Bak ilk defa seninle birlikte. Şimdi sürdüm. Bak. Bunu kesinlikle tamam demen gerekiyor. Bu şeyi. Rimeli sürebilirim. Bak kapağını açtım artık. Kaşlarımı tarayıp üstüne far, kaş farı sürebilir miyim? Peki. Peki sadece kaşlarımı tarayabilir miyim? Bak alıyorum. Evet, göz makyajımız bitti. Peki şimdi dudak kremi sürebilir miyim? Bak başka bir tane daha var. Onu sürebilir miyim? Tint sürebilir miyim? Bak bir sürü var. Lütfen şu tinti süreyim. Peki bak bunu daha yeni aldım. Hatta sana göstereyim bak. Beğenirsin belki. Bunu sürebilir miyim? Ürünü beğendim bak. Çok güzel. Sonradan renk de verecekmiş. Gloss olarak bunu sürebilir miyim? Daha sabah yaptım. Peki bu gloss'u yaptığım makyajı beğendin mi? Ben de beğendim. Görüşürüz.